Masal Saatine Hepiniz Hoş Geldiniz. Bugünkü Masalımız Uzay Yolcuları. Haydi Gidiyoruz Masal Dünyasına. Uzay Yolcuları. Sevimli Astronotlarla Uzay Yolculuğuna Hoş Geldiniz. İşte Az Notlar. Merhaba. Ben Berkay. Yanımdaki de kardeşim Feray. Şimdi size uzayı tanıtacağız. Uzay çok büyük bir yer. Gel Feray. Uzay mekiğimiz işte orada. Birlikte uzay mekiğine doğru yürüyelim. Bak Feray. Uzay mekiğimiz ne kadar da büyük. Feray evet anlamında başını salladı. İşte gidiyoruz. Ne kadar da çok yıldız var Feray. Görüyor musun? Feray heyecanla e, e, evet dedi. Yıldızlar o kadar çoktu ki say say bitmiyordu. Bir, iki, üç. Pek çok da gezegen var. Her yerde büyüklü küçüklü gök taşları var. Uzay mekiği sallanıyor. göktaşına çarpmamamız lazım. Dikkat! diye bağırdım. Feray, Di, dikkat! dedi. Aracımız durdu. O da ne? Burada bir gezegen var. Bip, bip, bip diye bir ses duyduk. Sen de kimsin? Bip, bip, robot. Bip, bip. Merhaba robot. Feray, robotu çok sevmişti. Bip, bip, bip dedi gülerek. Robot: Hoş geldiniz. Oyun oynamak için arkadaş arıyordum. Arkadaşım olur musunuz? dedi. Oluruz. Bize uzayı gezdirir misin? dedim. Robot: Bip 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 gezdiririm dedi ile beraber gezegenleri ziyaret ettik. Merkür, Uranüs, Mars gezegenlerden sonra da güneşi gördük. Güneş çok sıcak bir yıldızdır. Çok terledik. Robot konuşmadan önce hep bip bip diyordu. Bu Feray'ın çok hoşuna gitmişti. Feray da bip bip diyerek tekrar ediyordu. Çok fazla yıldız ve gök taşı vardı. Güneşten uzaklaştıkça üşümeye başladık. Neptün'e yaklaştık. Neptün güneşe en uzak gezegen. O yüzden burası çok soğuk. Feray, abi üştüm dedi. Çok soğuktu. Neredeyse donacaktık. Uzay o kadar büyüktü ki, iyi ki yanımızda robot vardı. Yoksa kaybolurduk. Karnımız acıktı. Haydi uzay mekiğine gidip yemek yiyelim dedim. Mekimizin üstü kocaman bir battaniye ile örtülü. Mekimizin içinde bir sürü oyuncak, rahatça oturmak için minder ve yastıklar var. Ben Feray ve robot Oradaki oyuncaklar ile oynadık. Robot uzay mekiğini çok beğendi. Daha önce hiç böyle bir mekik görmemiştim, dedi. Sonra uzay mekiği hareket etti. Pencereden dışarı baktık. Gezegenler ve yıldızlar, güneş ve ay çok güzel görünüyordu. İşte işte dünya orada. Sana dünyamızdaki evimizi gezdirelim, dedim robota. Dünya uzaktan çok küçük görünüyordu. Mekiğimizin hızını arttırdık. Biz yaklaştıkça dünya büyüdü, kocaman oldu. Robot çok sevindi. Uzay mekiğinden beraber indik. Feray'a robota ne isim verelim, dedim. Feray bip bip dedi. Bip bip evet güzel bir isim dedim. Çocuklar çok yoruldunuz şimdi biraz dinlenin dedi annem. Peki anne dedim ve kardeşimle birlikte robotumuzu oyuncak sepetimize koyduk. Annem ne oynadınız diye sordu. Ferayla uzay mekiği yaptık İçinde yeni robotumuzla oynadık dedim. Canım kardeşim benim. İyi ki var. O benim oyun arkadaşım. Uzayda birlikte geziyoruz. Beraber resim yapıyoruz. Yarında yine uzaya gidelim mi Feray? Masal saatimizin sonuna geldik. Bir dahaki masal saatinde görüşmek üzere. Görüşürüz çocuklar.